Türk ekonomisinin dinamik sektörlerinden biri olan inşaat sektörü yeni projelerle büyümesini sürdürüyor.
İstanbul'un pek çok lokasyonunda konut projeleri hayata geçiren İnanlar İnşaat, tüketici beklentilerine uygun farklı seçeneklere sahip. Firmanın son durağı olarak Beylikdüzü'nde yükselen Lotus projesi, E beş üzerindeki lokasyonu ve deniz manzarasıyla görücüye çıkmaya hazırlanıyor.
Lotus projesi Beylikdüzü'nde. Yeni lansmana çıkacağız. otuz altı katlı, yaklaşık elli bin metrekare inşaat alanı olan, full deniz manzaralı, rezidansları ve dükkanları olan çok güzel bir projedir. Lansman öncesi de ciddi satışlar yaptık. Yani yaklaşık yüzde otuza yakınını lansman öncesi sattık. Minimalist mimari takip yapıyoruz. Hani ne klasik ne çok modern. Daha çok böyle az e, malzemenin kullanıldığı, renklerin ve e, dokunun birbiriyle uyumlu olduğu, çok insanı yormayan, e, şehre ters düşmeyen, çevresini reddetmeyen projeler üretiyoruz. Genelde bizim projelerimiz hep mix projeler oluyor. Hem iş yerleri hem konut, kendi içinde paylaşımları olabilen, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir her tip yapılanmaya uygun. İsterseniz e, hafif iş yeri olarak da kullanabileceğiniz, ofis anlamında da kullanabileceğiniz, misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz bir e, projedir. Metrekare e, dükkanları da yeni satışa başladık. Dükkanların metrekaresi on bin liradan otuz bin liraya kadar değişiyor. Konutlarda da metrekare dört bin beş yüz liradan sekiz bin beş yüz liraya kadar değişiyor. E, oradan e, işte denize kadarki alanda hem, e, herhangi bir imari e, yapılanma yok. İmar planları yok. E, yeşil alan olarak düzenlenmiş bir bölgenin hemen başında yer alıyor.
iki bin on beş yılını başarılı sonuçlarla kapatan firma, bu yılın ilk üç ayında elde ettiği rakamlarla iki bin on altı yılından da umutlu.
Geçen sene beş yüz altmış altı milyon lira gibi bir ciddi büro, bir ciro gerçekleştirdik. İlk üç ayda Ocak, Şubat, Mart'ta da geçen seneki ciromuzun yüzde yüz otuz üstünde kapattık. Resmi cirolardan bahsediyorum. Çok hızlı şekilde büyüyen bir şirketiz biz İnanlar olarak. Bunu da tabii işte müşterilerimize karşı gösterdiğimiz ilgiye, satış sonrası hizmetlerimize, binamıza yaptığımız inşaatlara beş yıl boyunca garanti vermemize bağlıyız diye düşünüyorum ben. Şu an bizim elimizde on altı tane projemiz var. Başlamış, devam eden ve başlamak üzere olan. Bu projeler işte her üç ayda bir, her dört ayda bir bir proje bitirip teslim ediyoruz. Yaklaşık işte yıllık üretimimiz iki bin üniteye ulaştık. E, bu sene muhtemelen İnanlar olarak biz sekiz yüz milyon e, bir ciro hedefliyoruz. Geçen sene kadar yüzde kırk olan yabancıya satışlarımız bu sene yüzde otuzlar seviyesinde gerçekleşiyor. Yabancılara da e, çok e, itina gösteriyoruz. Dünyada yirmi beş ayrı ülkede yirmi beş tane ajantamız var. yirmi beş ayrı ülkeye satış yapıyoruz.
İnşaat sektörünün yedi yılda bir duraklama yaşadığını ve bu yılın yükseliş yılı olduğunu belirten Serdar İnan, İstanbul'un yükselen lokasyonlarını değerlendirdi.
bin dokuz yüz doksan dört yılında, iki bin bir yılında, iki bin sekiz yılında ve iki bin on beş yılında piyasa daraldı. Evet, doğru. Şu sene açılma senesidir. Dikkat ediyorsanız zaten faizler düşüyor. Evet. Dolar geri gidiyor. Evet. Gayrimenkulde çok ciddi artışlar olacak. İstanbul'da çok büyük projeler var biliyorsunuz. Devletin yaptığı. Evet. Yani köprü olsun, işte havalimanı olsun, çeşitli yol e, projeleri olsun, hastane projeleri, okul projeleri, devasa projeler var. Bu projeler İstanbul'a büyük katma değer kazandıracak. Yani İstanbul'da zaten bizim Türk insanımız ne zaman para bulsa mutlaka ki gayrimenkule yatırır. Gayrimenkule yatırılmaya mutlaka ki devam etsinler. Fiyatlar daha da hızlı şekilde artacağına inanıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Geçen sene daralma senesi olmasına rağmen İstanbul'daki gayrimenkullerin fiyatları yüzde yirmi beş gibi arttı. Yani İstanbul dünya metropolleri, hani New York, Paris, Londra fiyatlarına gelene kadar ki aramızdaki mesafe yaklaşık altı yedi kat, bazı şehirlerle on kat aramızda fark var. Bu mesafe kapanana kadar İstanbul'da fiyat artışları devam edecektir. En önemli, en büyük fiyat artışının olacağı yerler işte Zekeriyaköy Sarıyer hattı. Bildiğiniz gibi havalimanı ve üçüncü köprüden dolayı. Onun dışında da Küçükçekmece Havzası, yani Esenyurt, Beylikdüzü, e, Basın Ekspres, Halkalı, Atakent Havzası çok ciddi anlamda fiyatlar artacak. Onun dışında da bir de karşı tarafta işte sahil bölgesi, o da köprünün, gene Gebze Köprü'nün yapılması, Bursa'nın İstanbul'a entegrasyonuyla birlikte Kartal'a kadar ki o sahilin bir hani bizim yaptığımız projelerin yaptığımız bölge işte Bağdat Caddesi ve çevresinde de ciddi fiyat artışları bekliyorum.